İlk immiye, birinci yeniye, beyaz peynire, hüzünlendiren neyzene, sarma saran teyzene, Yakup'a, Refi'ye, Arap Şükrü'ye, Caneri'ye, beyaz leblebiye, dönülmez akşamlara, ışıldayan mehtaplara, uçuşan martılara, Veysellere,
Aşıklara, asaflara, sahaflara, velilere, orhanlara, uzakta kalanlara, yakında bulunanlara, olmazı olduranlara,
Gözleri dolduranlara. Bravo. Ulu çınarlara, dev Nazımlara, ince kıyım salataya, ince uzun Galata'ya,
iki teyli Atilla'ya, tek geli Süreyya'ya,
özleyip gelenlere, sabırla bekleyenlere,
Çok sevenlere. Çok sevilenlere, kaçan gemilere, batan güneşlere,
Boğaz'a, kavuna,
kebaba, kordon boyuna,
anlara, anılara,
anlayana, anlatana,
konuşmadan anlaşana,
geride kalan yıllara,
yüzyıllara.
500 yıla, 500 yıldır hep.
yeni kalanlara.